Şimdi büyük an. Açıyorum kapağı. Bir hayalim daha gerçek oldu. Dyson Airwrap kutu açılımı yapıyoruz. Önce buradan. <gasps> Evet, kutumuz böyle çok tatlı ve asil duruyor. Açıyorum kapağı.
Açıyorum. Açıyorum. Aç.
Efendim, büyük bir Güzelliğine bak şunun. Yok canım, ne ağlaması. Rengi çok güzel. Fırçası, diğer fırça. Saç şekillendirici. Bu da diğeri. Kurutma başlığı. Deniyoruz. Saçımı tarıyorum. Bunu tam bilmiyorum, bakacağım. Bu başlığı deniyorum. İşte istediğim volüm buydu.